Herkese selamlar. Tercihlerinizi yaptınız. İnşallah hayırlısıyla güzel yerler gelir umarım. Ee, biz iki bin yirmi üç tayfa için bu bölümden itibaren derslere başlıyoruz. Fakat bu farklı bir başlayış olacak. Herkes gibi değil. Özellikle on ikinci sınıflar için e, Eylül'de görmeye başlayacakları on ikinci sınıf konularını ben şimdiden klasik konu anlatımı tarzıyla değil, çok farklı bir anlatımla e, ve direkt e, Ö S Y M tarzı sorularla konuları size anlatmaya çalışacağım. Logaritmadan başlayacağız. Ee, özellikle derece yapmak isteyenler on ikinci sınıflardan ve tabii mezun tayfada çıkacak. Ee, onlara da tavsiye ediyorum. Onlar için e, çok büyük faydası olacak bölümler çekeceğiz. İlk bölüm dediğim gibi logaritma. Ee, klasik bir konu anlatımı olmayacak. Konunun e, özünü anlamaya çalışacağız. Fazla özelliklere boğmadan sizi. Örneğin bu bölümde e, logaritmanın temel özelliklerini, logaritma nedir? Logaritmayla yapılması istenen şeyler nedir? E, bununla ilgili birkaç özelliği verip e, bir iki üç soru çözüp Ö S Y M tarzı sizden şunu isteyeceğim. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide A Y T'de çıkmış logaritma sorularını çözmenizi isteyeceğim ki çözebilir vaziyete hemen gelebileceksiniz. Bu seviyedeki arkadaşlar için konuşuyorum. Şöyle başlayalım. Logaritma nedir? Logaritma bir üs bulma işlemidir. Örneğin üç üzeri sıfır bir, üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz, üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir. üç üzeri x sekiz ise üçün kaçıncı kuvveti sekizdir? Tam bir kuvvet sekiz değil. üç üzeri x diyelim ki elli altı yazdım. üçün kaçıncı kuvveti elli altı? Biz yaklaşık değerlerini bulabiliriz. İşte bu yaklaşık değeri sembolize etmek istersek nasıl sembolize edeceğiz? Logaritma ile sembolize edeceğiz. üç üzeri x sekiz ise x nedir? Bakın burada üç üzeri bir üç, üç üzeri iki dokuz. E, üçün kaçıncı kuvveti sekiz? bir ve iki ile, e, arası x arasında olan bir kuvvet sekize eşit olabilir. X bir ile iki arasında. Aynı şekilde üç üzeri x elli altı. Bakın burada üç üzeri üç yirmi yedi, üç üzeri dört seksen bir, elli altı yirmi yedi ile seksen bir arasında. Dolayısıyla x üç ile dört arasında olabilir.
Peki bu x'i ben sembolize etmek istesem bir matematiksel sembolle işte logaritmadan faydalanacağız. Logaritmanın sembolü L O G, log diye yazacağız. Şöyle küçük harflerle log. Ee, bakın üç üzeri iki dokuz değil mi? üç üzeri x yirmi yedi desem x kaçtır dersiniz. Üstte de yazılı. X üçtür. üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. Veya şuraya da x desem üç üzeri x dokuz desem üçün kaçıncı kuvveti dokuz? İkinci kuvveti. Bu üs bulma işlemine başta da söyledim, logaritma işlemi denir dedik. Bu x'i logaritmalı ben şu şekilde yazabilirim. X e, neyin üssü? Taban ne burada? üç. İşte bu logaritma sembolünün tabanı üç olacak. Logaritma üç tabanında dokuz. ikiye eşit. ikiyi aynı şekilde, aynı zamanda bu şekilde de ifade edebildim ben. üçün kaçıncı kuvveti dokuz? İkinci kuvveti. X iki. Aynı şekilde üçün kaçıncı kuvveti yirmi yedi? X taban üç. Logaritma üç tabanında yirmi yedinci kuvveti ee, yirmi yedi gibi. Tabii bunların tam değerlerini biliyoruz. İşte bilmediğimiz değerler. Şurada yazmıştık. üç üzeri x sekiz. üç üzeri x sekiz ise x nedir? Tam olarak bilmiyoruz. bir ile iki arasında olduğunu biliyoruz. E, logaritma sembolüyle nasıl yazacağım ben bunu? X taban üç, logaritma üç tabanında sekize eşit. Aynı şekilde şunu da yazalım. üç üzeri x elli altı. X nedir burada? Yine taban üç, logaritma üç tabanında elli altı şeklinde yazabiliriz. Yani burada şu döngü var. O döngüyü şöyle kocamanca bir yazayım. X eşittir logaritma a tabanında b ise bunu üstel bir ifade denklem şeklinde nasıl yazarız? A üzeri x b'ye eşit. A'nın kaçıncı kuvveti b? A'nın x'inci kuvveti b ise a üzeri x eşittir b şeklinde yazabilirim ben bunu. Şimdi birkaç diğer özelliğini de vereceğim. Evet, şöyle eşitlikler yazdım. Logaritma iki tabanında sekiz bölü iki kaçtır? sekiz bölü iki dört. ikinin kaçıncı kuvveti dörttür? İkinci kuvveti. Bu ikiye eşittir diyebiliriz. Bunu ben şöyle yazsam. Logaritma iki tabanında sekiz bölü ikiyi. Logaritma iki tabanında sekiz eksi logaritma iki tabanında iki. Acaba aynı sonuca ulaşabilir miyim? Logaritma iki tabanında sekiz. ikinin kaçıncı kuvveti sekiz? üç.
Logaritma iki tabanında iki. ikinin kaçıncı kuvveti iki? bir. üç eksi bir, iki. Aynı sonuca ulaştım. Burada şunu diyebilirim. Şu özelliği vereceğim size. Logaritma <clears throat> x, x bölü y yazdığımda bunu ben e, logaritması alınan ifadelerin ayrı ayrı logaritmasının farkı şeklinde yazabilirim. Logaritma x eksi logaritma y şeklinde. Bakın burada dikkat ederseniz taban yazılmamış. Taban yazılmadığı zaman taban on demektir. on tabanında logaritma. Eğer taban yazılmazsa o tabanın on olduğunu bileceğiz. Bakın burada da logaritma iki tabanında sekiz çarpı iki demişiz. sekiz çarpı iki on altı. ikinin kaçıncı kuvveti on altı? Dördüncü kuvveti. Şimdi ben bu çarpılan iki ifadeyi şu şekilde ayrı ayrı toplama şeklinde yazsam. Logaritma iki tabanında sekiz artı logaritma iki tabanında iki. Logaritma iki tabanında sekiz, üç. Logaritma iki tabanında iki, ikinin kaçıncı kuvveti iki, bir. üç artı bir, yine aynı sonuca ulaştım. Dolayısıyla onu da şu özellikle genelleştirebilirim. Logaritma x çarpı y. Bunların ayrı ayrı logaritmalarının toplamı şeklinde yazabilirim. Logaritma x artı logaritma y. Yine taban yazmadım. Tabanlar yazılmadığı zaman ne demek? on tabanında demek. Şu var, onu da anlatayım. Ee, taban e tabanında ise, e dediğimiz öğeler sayısı iki virgül yetmiş bir gibi, gibi bir sayı. Örneğin logaritma e, e tabanında x dedim. Bunu biz sembolünü daha da basitleştirerek ln yani ln, ln x şeklinde yazabilirim. Tabana bir şey yazmadım. Örneğin ln dokuz. Ln dokuz demek aslında logaritma e tabanında dokuz demek. Tabana e yazdığımızda bunu ln şeklinde yazabiliriz bu logaritmayı. Taban yazılmazsa taban on demek. Ve şu iki özelliği de vereceğim. Ondan sonra üç tane Ö S Y M benzeri soru çözeceğiz. Onun arkasından siz iki bin yirmi, yirmi bir ve yirmi iki logaritma sorularını yüzde doksan çözebilir vaziyete geleceksiniz. Ee, logaritma iki tabanında iki üzeri üç. Bakın. iki üzeri üç kaç? sekiz. Logaritma iki tabanında sekiz. ikinin kaçıncı kuvveti sekiz? Üçüncü kuvveti.
Direkt şu özelliği kullanabiliriz logaritmadaki, o özelliği vereceğim. Şu üç yana çarpan olarak gelebilir. Logaritması alınan ifadenin üssü logaritmanın yanına çarpan olarak gelebilir. üç çarpı logaritma iki tabanında iki diye yazabilirim. Logaritma iki tabanında iki birdir. ikinin kaçıncı kuvveti iki? bir. Aynı tabanda aynı sayının logaritması bir. Dolayısıyla üç çarpı bir, üç. O zaman şunu yazabilirim. Logaritma a tabanında x üzeri n gibi bir ifade karşıma gelirse bu n'yi logaritmanın yanına çarpan şeklinde yazabilirim. N çarpı logaritma a tabanında x şeklinde yazabiliriz. E, taban, e, pardon, bu katsayı madem üstten yana geldi, tekrar bu katsayıyı üste de geçirebilirsin sorunun durumuna göre. Yani n'yi tekrar buraya alabilirsin. Şimdi o dediğim birkaç soruya bakalım. Evet, ilk soru şöyle. iki bin yirmi birde, yirmi birde, yirmide pardon çıkmış sorunun işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. beş çarpı logaritma beş tabanında a kare bölü yirmi beş eşittir iki çarpı logaritma beş tabanında a ise a kaçtır? Demin gösterdim. Hani üstler yana çarpan olarak geliyor diye. Yandaki çarpanlar da logaritması alınan ifadelerin üstüne gelebilir. beşi buraya alabiliriz. Logaritma beş tabanında a kare bölü yirmi beşin beşinci kuvveti. ikiyi bunun üstüne alabilirim. E, logaritma beş tabanında a kare. X de logaritma beş tabanında, logaritma beş tabanında mantıksal olarak e, matematikte işlemlerde. E, madem bunlar birbirine eşit, logaritma beş tabanında, o zaman logaritması alınan ifadeler de birbirine eşittir. Yani a kare beşinci kuvvetinde alayım. A karenin beşinci kuvveti a üzeri on, yirmi beşin beşinci kuvveti yirmi beş üzeri beş, a kareye eşit. Bu a kare ile a üzeri onun iki tanesi sadeleşir. A üzeri sekiz olur. A üzeri sekiz eşittir yirmi beş üzeri beş. yirmi beşi de beşin kuvveti şeklinde yazsak a üzeri sekiz eşittir beşin karesi beş üzeri ona eşit değil mi bu? Buradan a'yı ne bulurum? A eşittir beş üzeri on bölü sekiz şeklinde bulabilirim. Hatta şunları sadeleştir. A eşittir ikiye böl beş, ikiye böl dört, beş üzeri beş bölü dört şeklinde yazabilirim. Bunu soruya göre kullanırım artık. Ee, şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, şöyle bir soru. İkinci soru. Yine Ö S Y M tarzı soru. Benzer bir soru. x bir ile yirmi arasında ve x bir tam sayı ve iki tane v'yi kullanmışız. Logaritma iki tabanında, logaritma iki tabanında x ifadesi de pozitif bir tam sayıya eşit ise x'in alacağı değerler toplamı kaçtır?
Tabii x yerine ikiden itibaren iki verirsin, üç, dört, beş, altı, on dokuza kadar değerler verebilirsin. E bu daha yüksek olduğunu kabul edin. E, elli olduğunu kabul edin, yüz olduğunu kabul edin. yüze kadar değerler mi vereceğiz şimdi? Bir yerde kesilecek elbette ki. E, madem bu, bu bir pozitif tam sayı, birden itibaren bunu, bu ifadeyi eşitleyelim. İlk önce bire eşitleyelim, ikiye eşitleyelim, üçe eşitleyelim. Bakalım x neler çıkacak. yirmiden bir büyük bir sayı çıkarsa orada keseriz. Logaritma iki tabanında, logaritma iki tabanında x diyelim ki bir. Ne demiştik? Logaritmada bir döngü vardı. İlk baştaki e, dakikaları izlerseniz, geri dönerseniz. ikinin kaçıncı kuvveti? E, ikinin evet kaçıncı kuvveti bir? Birinci kuvveti. iki üzeri bir logaritma iki tabanında x'e eşit. Veya şöyle diyelim. ikinin kaçıncı kuvveti logaritma iki tabanında x? Birinci kuvvetiymiş. iki üzeri bir logaritma iki tabanında x'e eşit. Yazıyorum şöyle. Logaritma iki tabanında x iki üzeri bir yani ikiye eşit. Yine şu döngü ikinin ikinci kuvveti x'e eşit. Demek ki x buradan dört bulunur. Evet, bir ile yirmi arasında. Diyelim ki bu ifade iki. Logaritma iki tabanında logaritma iki tabanında x iki. Yine döngüyü oluşturuyorum. ikinin ikinci kuvveti buradaki ifadeye eşit, logaritması alınan ifade. Logaritması alınan ifade de bir logaritmalı ifade. Logaritma iki tabanında x ikinin ikinci kuvveti yani dörde eşit. Buradan x neye eşit olur? Yine şu döngüden iki üzeri dört x'e eşit, x on altıya eşit. Diyelim ki bu üç. Logaritma iki tabanında logaritma iki tabanında x eşittir üç. ikinin üçüncü kuvveti logaritma iki tabanında x'e eşit. ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Logaritma iki tabanında x sekize eşit. Buradaki ifadenin çözümü ikinin sekizinci kuvveti x'e eşit. X eşittir iki üzeri sekiz. iki üzeri sekiz, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı bu aralıkta değil. Ben x'in e, bu aralıktaki değerlerini arıyorum. Neler bunlar? dört ve on altı. Bu değerlerin toplamını soruyor. dört ile on altının toplamı yirmi. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soru şöyle. X bir tam sayı. Logaritma yirmi dokuz tabanında x, logaritma iki tabanında x bir kapalı aralık. Kapalı aralığında bulunan tam sayılar ile iki, dört x de dahil kapalı aralığında bulunan tam sayılar aynıdır. Bu aralıkla bu aralıkta bulunan tam sayılar, dikkat edin, aynıymış. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi bakın, bu iki dört aralığındaki tam sayılar iki ve dört de dahil neler? iki, üç, dört. Tamam. Ben burada logaritma yirmi dokuz tabanında x ile logaritma iki tabanında x üst sınır, alt sınır. Alt sınır örneğin bir virgül iki olabilir mi?
Üst sınırda e, ne olsun? Bu aradaki tam sayıları alacak. Öyle değil mi? dört virgül dokuz diyeyim. Logaritma yirmi dokuz tabanında x bir virgül ikiye, logaritma iki tabanında x dört virgül dokuza eşit olabilir. Ama x tam sayı olacak işte. Bu aralıktaki tam sayılar yine iki, üç ve dörttür. O zaman şunu diyebilir miyim ben? Logaritma yirmi dokuz tabanında x birden büyük bir sayı olacak. Birden büyük. Buradan x şu döngüden yirmi dokuzdan büyük bir sayı. X yirmi dokuz olursa logaritma yirmi dokuz tabanında yirmi dokuz birdir. bire eşit olur. yirmi dokuzdan büyük bir sayı olacak. Tamam. Aynı şekilde şu üst sınır logaritma iki tabanında x dört küsur olabilir. dört dokuz olabilir. dört doksan dokuz olabilir. Ama beş olamaz. beşten küçük bir sayı olacak. Logaritma iki tabanında x küçüktür beş. Ee, yine şu döngüden iki üzeri beş. X iki üzeri beşten küçük olacak. otuz ikiden küçük olacak. Eğer x otuz iki olursa logaritma iki tabanında otuz iki beşe eşittir. beşten küçük olacak. Dolayısıyla şu döngüden o eşitsizlikleri de ileride nasıl çözüleceğini bir bazı püf noktaları var. Yeri geldikçe anlatacağız. X küçüktür otuz iki. Şimdi ne oldu? X yirmi dokuzdan büyük, otuz ikiden küçük. Bunlar dahil değil. yirmi dokuz ile otuz iki arasındaki x tam sayıları neler? otuz ve otuz bir. Bunların toplamını soruyor. Toplamı altmış bir olarak buluruz. iki bin yirmi ikideki A Y T'deki çıkmış soruyu da e, bundan sonra bakın hemen çözebilirsiniz. Buna benzer çünkü. Şimdi dediğim gibi klasik bir konu anlatımı olmayacak. on ikinci sınıfın ilk konusundan başladık. Logaritma, arkasından diziler, arkasından trigonometri. Biz şu an Ağustos ayındayız. Ağustos, Eylül, Ekim'e kadar bu üç konuyu siz on ikinci sınıfta henüz yeni başlamışken biz bitirmiş olacağız. Belki de daha farklı konulara gireceğiz. Eğer derece yapmak istiyorsanız sadece bir on beş yirmi dakikalık videolar bunlar. Ee, izlerseniz çok kalıcı olur sizler için. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.